Kaplamak zor olacak. Neyi? Of the tube, boruyu, borunun iç kısmını, interior of the tube dediğimize göre borunun iç kısmını kaplamak zor olacak. With a perfect mirror, mükemmel bir aynayla kaplamak zor olacak. A real fiber optic cable, gerçek bir fiber optik kablo, is therefore bir şeydir. Ne? Therefore dediğimizde bu yüzden, made out of glass. Bu yüzden made out, made yapılmak, made out of dediği neden yapılmıştır? Camdan yapılmıştır. Bir şey make yapmaktır. Made out of glass, camdan yapılmıştır. The glass is, cam bir şeydir. Nedir? Incredibly pure. İnanılmaz, incredible, inanılmaz derecede, incredibly pure, az önce görmüştük, saf demekti. İnanılmaz derecede saftır. So that, öyle ki, even though it's several miles long, even though olmasına rağmen, it is several miles long, birkaç mil uzunluğunda olmasına rağmen, light can still make it through. Işık can yapabilir, still make it through. Işık halen içinden geçebilir. Kaç mil olursa olsun, yani birkaç mil uzunluğunda bile olsa ışık içinden geçip diğer tarafa görebilir. Parantez içinde de demiş ki imagine, hayal edin, glass so transparent that, e, cam öyle transparandır ki, içini gösterendir ki, öyle ki a window several miles thick, birkaç mil kalınlığındaki bir pencere, still looks clear. Yine de şey görünür, temiz görünür. Hani temizden kastımız diğer tarafını yine de görebilirsiniz. Açıktır diğer tarafı. The glass is drawn into a very thin strand. Cam çizilmiştir. Draw, draw normalde çizmek. Is drawn dediğimize göre pasif çizilmiştir. Into yeni bir şekilde çizilmiştir. Nasıl? A very thin strand. Strand iplikçiklermiş. Ee, çok ince iplikçiklere çizilmiştir. With a thickness comparable to that of a human hair. With a thickness, bir kalınlık ile, thickness kalınlık, comparable kıyaslanabilir, to that şuna kıyaslanabilir, of a human hair. Bir insan saçına kıyaslanabilecek kalınlıkta çok ince iplikçiklere e, çizilmiştir, ayrılmıştır. The glass strand, bu cam iplikçikler, is then, then ondan sonra, bundan sonra ne yapılmış? Coated, kaplanmıştır. In two layers of plastic. İki katmanda, layer katman, plastik tabakayla kat, ne yapmıştır? E, kaplanmıştır arkadaşlar.
By coating the glass in plastic, e, coating kaplama yine, camı plastikle kaplamak, kaplayarak, by dediğimize göre kaplayarak, you get, siz getirirsiniz, elinize e, geçer, ne geçer elimize? The equivalent of a mirror around the glass strand. Equivalent ne arkadaşlar? Eşit. Of a mirror, bir aynaya eşit, around the glass strand. E, cam iplikçiğinin etrafında ayna ya eşdeğer bir şey elde edersiniz. Ayna, aynanın eşdeğerini elde edersiniz. Ayna gibi davranabilir bu. This mirror, bu cam, creates, e, create normalde yaratmak demek, oluşturur. Total internal reflection. Tam iç yansıma oluşturur. Tam bir toplam yansıma, iç yansıma oluşturur. Aynı e, devam etmişiz. Just like a perfect mirror. Aynı şeydeki gibi, neydi ki? Bir mükemmel aynadaki gibi. E, coating diye devam etmiş. Perfect mirror, coating diyoruz. Aslında orada ne var? Gizli bir relative clause var. Which coats veya which coats diyebiliriz. E, ne yapılmış? Öyle bir ayna ki e, kaplanmış. On the inside of a tube does. Borunun içine kaplanmış mükemmel aynanın yaptığı gibi, does dediğimiz orada onun yaptığı işi söylüyoruz. Onun yaptığı işe e, aynı ondaki iş gibi tam bir iç yansıma oluşturur bu ayna arkadaşlar. You can experience, siz tecrübe edebilirsiniz. This sort of reflection, bu çeşit bir yansımayı tecrübe edebilirsiniz. With bir şeyle, a flashlight. Ee, bir el feneriyle bunu e, tecrübe edebilirsiniz. And a mirror, bir el feneri ve bir pencereyle in a dark room. Karanlık bir odada bir e, el feneri ve bir pencereyle bunu tecrübe edebilirsiniz. Nasılmış bir bakalım. If you direct the flashlight, if you direct yani eğer yönlendirirseniz, direction, direct, director, directive diyoruz ya hep. Yönlendirme fiil olarak, the flashlight through the window. Ee, el fenerini pencere boyunca yönlendirirseniz at a ninety degree angle, doksan derecelik açıyla pencere boyunca e, yönlendirirseniz el fenerini, it passes, o geçer, straight through the glass. Straight dümdüz, through the glass cam boyunca dümdüz geçer arkadaşlar, eğer doksan derecelik açıyla tutarsanız. However, fakat, If you shine, eğer e, shine dedi ki parlatmaktı normalde. Burada parlatmak gibi değil, tutmak gibi hani. If you shine the flashlight, eğer el fenerini tutarsanız at a very shallow angle, çok sığ bir açıyla, çok dar bir açıyla diyelim. Çok dar bir açıyla tutarsanız, parantez içinde demiş ki nearly parallel to the glass. Cama neredeyse paralel şekilde tutarsanız the glass, cam, will act, davranacak, act, ecek, will de ecek acak davranacak oldu. As a mirror, bir ayna gibi davranacak. And you will see, ve göreceksiniz, the beam, ışın, reflect off the window. Camdan, pencereden yansıdığını göreceksiniz. And hit the wall inside the room. Ve duvara vurduğunu. E, odanın içindeki duvara vurduğunu, hani pencereden yansıyıp duvara vurduğunu göreceksiniz. Light traveling through the fiber. Light, ışık, traveling through the fiber. Travel seyahat, et, seyahat etmekte. Fiber boyunca, through boyunca, fiber boyunca seyahat eden ışık bounces. Bounce arkadaşlar bir nevi zıplama. Mesela topu zıplatmaya bounce derler. Ee, zıplar ve alta üste değmeye başlar. At shallow angles. Shallow az önce yine görmüştük. Ee, dar açılarla e, zıplaya zıplaya gider. Zikzak çize çize like this. Like this. And stays completely within the fiber. Ve tamamen stays kalır. Completely tamamen within the fiber. Fiberin içinde kalır. To send telephone conversations through a fiber optic cable. To send göndermek için, telephone conversations telefon konuşmalarını göndermek için, through a fiber optic cable. Bir fiber optik kablo boyunca göndermek için ee, neymiş bakalım, virgül demiş. Analog voice signals, analog ses sinyalleri are translated. Dönüştürülür, pasif cümle yine to be ve verb'ün üçüncü hali oluyordu. Into digital signals. Ne dedik? Analog ses sinyalleri dijital sinyallere dönüştürülür. A laser at one end, bir uçtaki, of the pipe, borunun bir ucundaki bir lazer, switches on and off to send each bit. Switch on and switch off arkadaşlar anahtarın açılıp kapanması, bir şeyin açılıp kapanması. Açılır kapanır. Ne? To send, to diyorduk bir şey için, göndermek için. To send each bit, her bir biti göndermek için borunun bir ucundaki bir lazer açılır kapanır.
Acaba kaç kere, onu şimdi söyleyecek. Modern fiber systems, modern fiber sistemleri with a single laser. Tek lazerli modern fiber sistemleri can transmit, e, gönderebilir, iletebilir neyi? Billions of bits per second. Billion milyarlarca, milyarlarca bit, saniyede milyarlarca bit transmit edebilir, gönderebilir. The laser can turn on, turn on and off. Yine turn on, turn off var. Lazer açılıp kapanabilir several billions of times per second. Birkaç milyar defa, saniyede birkaç milyar defa açılıp kapanabilir. The newest systems, en yeni sistemler. New yeni, newer daha yeni, newest en yeni. En yeni sistemler use kullanır multiple lasers. Multiple yani birden fazla lazer kullanır with different colors. Farklı renkli birden fazla lazer kullanır to fit multiple signals. Fit sığdırmak arkadaşlar. E, multiple e, veya fit görünüyorsunuz derler. Böyle dar e, üzerinize oturmuşsa bir şeyin üzerine oturması veya sığdırılması diye söylenebilir. Multiple signals, e, birden fazla sinyalin into the same fiber. Aynı fiberin içine birden fazla sinyalin e, sığdırılabilmesi için farklı renkli birden fazla lazer kullanır en yeni sistemler. Modern fiber optic cables, modern fiber optik kablolar can yapabilir, carry taşıyabilir, a signal bir sinyali taşıyabilir, quite a distance. Quite arkadaşlar oldukça, a distance oldukça bir mesafe diyor aslında da distance mesafe, oldukça uzun bir mesafeyi kastediyor. Oldukça uzun bir mesafeyi taşıyabilir. Perhaps sixty miles, one hundred kilometers. Perhaps e, neredeyse altmış mil veya diğer kilometreyle yüz kilometreye yakın bir mesafe sinyali taşıyabilir. On a long distance line. Uzun mesafeli hatlarda, bir hatta, E dediğine göre bir hat, there is an equipment hut. There is, there are vardır demekti arkadaşlar. An equipment hut. Bir ekipman kulübesi vardır. Bir teçhizat kulübesi vardır. Every forty to sixty miles. Her kırk veya altmış milde bir bir ekipman kulübesi vardır. The hut contains, contain içermekte. Bu kulübe içerir, neleri içerir? Equipment that, öyle ekipmanları içerir ki picks up and retransmit the signal. Pick up alır, seçerek alır and retransmits.
The hut contains equipment dedik. E, kulübe ekipmanları içerir. Öyle ekipmanlar ki picks up, seçer and retransmit, tekrar gönderir the signal, sinyali gönderir down to the next segment. Bir sonraki bölüme e, at full strength, tam gücüyle, bütün kuvvetiyle bir sonraki bölüme gönderir. Full strength dediği mesela sinyalimizi gönderdik arkadaşlar. Belli bir uzunluktan sonra artık sinyal zayıflamaya başlayacaktır. Bunun için de işte yüz kilometrelik bir alan neredeyse seçilmiş. yüz kilometrelik bir mesafeden sonra sinyalin tekrar kuvvetlendirilip gönderilmesi lazım. Bu da full strength dediği, yani önceki olması gereken kuvvetine tekrar eriştirilip bir sonraki bölüme öyle gönderilir. Onu kastediyoruz.